Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Trabzonspor takımımızdaki son gelişmeleri aktaracağız. Jeremy Boga ile alakalı yurt dışı basınında çok flash iddialar var. Çok flash haberler var. Gene bir merkez orta saha oyuncusu var gündemimizde, onu konuşacağız. Draguş'la alakalı resmen açıklama var. Kulüp tarafından açıklama geldi. Bunu şimdi sizinle beraber paylaşacağız ve videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Tabii öncelikle her zaman olduğu gibi videomuzu beğenmenizi ve bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyoruz arkadaşlar. Tabii e, yurt içinde bir gündem oldu. O gündem Maximel'le alakalı. Fenerbahçe'nin oyuncusu Maximel'in çok bomba bir açıklaması vardı. Neydi bu? Twitter'da işler çığırından çıkmış, ne dediğimi açıklayayım demiş. Kulübün etrafındaki kişilerden bahsediyorum. Hastalığımda neredeyse doping sayılan bir tedavi yapacaklardı. Hangi amaçla yapacaklardı bunu gerçekten bilmiyorum gibi birçok böyle iddiası var ama ben şimdilik bunu aldım. Ee, çok da zamanınızı almamak için, bizi niye ilgilendiriyor ya, bana ne Maximal'den demeyin. Ama Fenerbahçe kulübü bizim bir rakibimizse, bu ligde de böyle bir şeyler yapılıyorsa bunun üzerine gidilmesi gerekiyor. Fenerbahçe camiası da bunun akabinde böyle bir şey kesinlikle yok dedi. Biz bu oyuncuyla alakalı bütün yasal haklarımızı kullanacağız dediler. Ve gelinen noktada kulübü zan altında bırakan bir açıklama yapıldığını görüyoruz. Tabi burada e, nasıl bir gelişme olacağını göreceğiz ama oyuncunun bu bu açıklaması, yani durup dururken kimse böyle bir açıklama yapmaz. Neden böyle bir açıklama yaptığını bilmiyoruz tabii ki de ama benim çok dikkatimi çekti. Sizin de bu konuyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum ama lütfen dikkatli yorumlar yapalım arkadaşlar. Onu da sizlerden rica ediyorum. Dün sizlere bir oyuncu söylemiştik. Lucas Serv. Gene Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir merkez oyuncusuydu. Bu oyuncuyla alakalı Trabzonspor takımımız istiyor ama oyuncunun da bir hani e, oyuncunun da bir Türkiye düşüncesi yok diye bir bilgi var. Ama onu biraz daha detaylandıracağız. Tabi burada e, şimdi e, resmi bir açıklama geldi. Bu açıklama ne? Legia Varşova'nın başına geçen eski Romanya milli takım teknik direktörü Edward e, Londonescu Draguş ile ilgileniyoruz diye açıklamada bulundu. Legia Varşova'nın teknik direktörü. Bana soruldu ve ben de çok iyi bir oyuncu olduğunu söyledim. Ancak Trabzonspor'un beklentilerini net olarak bilmemiz gerekiyor diye böyle bir resmi bir açıklama var. Arkadaşlar böyle bir resmi bir açıklama var Trabzonspor takımımızda. Jeremy Boga'da çok önemli detaylar vereceğim. Lütfen sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar sevinirim. Abi zaten izliyorduk diyenlere de <laughs> selam olsun. Jeremy Boga'daki detaya gelmeden önce arkadaşlar Draguş'un, şimdi bakın bir takım, bir futbol takımı sezon başı kamplarında oyuncularıyla alakalı kararlarını net vermesi gerekiyor. Şimdi tamam, iyi bir teklif gelirse eyvallah düşünürsün ama şimdi oyuncularımız gidecek mi kalacak mı? Sıkan.
Draguş, Mendy, yani bazı iç-, içeride işte Batagov'la alakalı zaten bekleniyor ama doğru karar vermemiz gerekiyor. Doğru hamleler yapılabilmesi için ve oyuncuların kulüpteki adaptasyonu sağlayabilmesi için ya oyuncular şimdi transfer dönemlerinde gitmesini düşünüldüğünde idmana çıkar. İdmandan sonra telefonunu alır, sürekli şey konuşur. Transfer. İdmanı bırakır, öteki tarafa gider ve takıma da bunu yansıtır. İdmana da bunu yansıtır. Bazı zamanlarda yorulduğunda yılar, bırakır. Yani bunu adını koymamız lazım. Fatih Tekke'nin karşısına çekip kalacaksın, senden şunu istiyorum, bunu yapacağız diyerek oyuncuları daha çok motivasyon sağlayarak kamp dönemleri zordur. Hele ki bizim şimdi Erzurum'da olacağı için çok çok daha zor. Niye çok çok daha zor? Biz yurt dışı kamplarını çok severdik. Yurt dışı kampları her zaman daha, daha hareketli, heyecanlı, daha mutlu oluyordu. Niye? Bizim Erzurum'uzdaki şartlar muhteşem olabilir ama bir sosyalliğimiz de oluyordu. Dışarıya çıkıyorduk, bir çay içmeye gidiyorduk, bir kafede oturuyorduk. Şimdi Erzurum'da böyle bir şansın yok. Şehrin merkezine inmek falan filan, o dağdan ineceksin. Biraz yoruyor. Ama dediğim gibi bu çok önemli bir durum. Oyuncuları da iyi bir motive etmek lazım. Ee, kalacak gidecekleri ya bunlar konuşuldukça zarar verir. Bunlar konuşuldukça oyuncuların performansını aşağıya çeker. Sezon başında bir bakıyorsun iki gün idmana çıkmamış. Bir bakıyorsun bir gün idmana çıkmamış. Biz bunu daha önce de yaşadık. Veya kafası karışık olan oyuncularda. Mesela Siopis iki hafta belim ağrıdı dedi. Kampta idmana çıkmadı. Gitti Erol Bulut'un takımındaki haftada adam sahaya çıktı. Adam idmana çıkmıyor. Gidiyor fitness salonunda yardırıyor orada tabiri caizse. Ölümüne çalışıyor. Kendi bireysel çalışıyor. Bireysel hoca tutuyor adam. Ama takım idmanında yok. Ama gidiyor kampta birinci günde maça çıkıyor. Yani böyle bir durumumuz var. Ee, dikkat etmek lazım. Yani bunu iyi organize etmek lazım. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Çok da uzatmayalım. Şimdi yeni bir e, isim. Tabii e, Joris Kotat, Jotat artık nasıl okunuyorsa bu oyuncu da gene Trabzonspor takımımızın gündemine gelen bir oyuncu arkadaşlar. Gene merkez orta sahada oynayan, Trabzonspor takımımıza gene ilgilendiği, Montpellier'de oynuyor. Lig ikide iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi bitecek. Fransa U yirmi üç takımında oynamış. Bu oyuncu, e, bunu size tanıttım. Bu oyuncuyu sizlere aktardım ama bu oyuncuyla alakalı bir girişim yapılacağı söyleniliyor. Şimdi bu iş bir tık daha vites ileriye gitti. Bunun için gündemime aldım. Oyuncu Lig birde yüz yetmiş yedi tane maçı var. iki gol on bir asisti var. Oyuncu e, yirmi üç yaşında. Bir tık ileriye götürüldü bu oyuncuyla alakalı girişimler. Hani oyuncuya resmi bir teklif yapılacak haberlerin olduğundan dolayı, kulübümüz bu oyuncuyla ilgileniyor haberler çıktığından dolayı bunu da gündemime alıp sizlere bunu söylemek istedim. Lucas Serm dün sizlere aktarmıştık biliyorsunuz. yirmi dört yaşındaki oyuncu. Dikkat edin, Joris Kotar gene yirmi üç yaşında oyuncu. Hep yakın oyuncular, hep aynı tarzda oyuncular, aynı stil oyuncular. Gene bu oyuncuyla alakalı bir girişim yapılacak deniliyor altı milyon euro değerinde. Dünkü oyuncuyu da şöyle gösterelim, hani adı geçmişken ya o kimdi diyenler var mı diyeceğim. O hemen e, dönmüş. Diyenler var mı diyeceğim ama e, geçiyorum onu da şimdi arkadaşlar.
Ee, şöyle bir durumumuz var. Fransa basınında bugün bugün en az iki üç tane Jeremy Boga ile alakalı haberler vardı arkadaşlar. Bunların bir tanesi bakın. yirmi sekiz yaşındaki fil dişi sahili sol kanat oyuncusu için Trabzonspor takımımızın üç milyon euro kiralama bedeli ve yedi buçuk milyon euro satın alma opsiyonu içeren teklif sunduğunu bir yurt dışı kaynaklı haber sitesi yazdı. Bu bir. İki. Ee, burada bu iş tabi e, tamamlayabilmek adına da bazı pazarlıklar yapılıyor. Başka bir sitede şöyle bir iddia var. Nice, e, Nice'e Nice'ten Boga'nın ayrılma ihtimaline yüzde yüz bakıyorlar ve Boga için Trabzonspor takımımız bir teklif yapacak. Ben dün sizlere söyledim, bir teklif yapacak veya yaptı. Bu teklif sonucunda e, geri dönüşüme göre Trabzonspor takımımızın kafasından geçen bir B planı var. O B planı ne? E, aynen Onuachu'da yapmış olduğu, gene Onuachu'daki kafasından geçen, nasıl Onuachu'ya yüzde yirmilik bir satış koyduk ki bu yüzde yirmilik pay Onuachu için biraz dedim lan bunu niye koyarsın ki demişsinizdir ama mutlaka orada beş yüz bin euro da olsa, bir milyon euro da olsa, iki yüz elli bin euro da olsa bir düşüş var. Onuachu'yu satıyorsan zaten bu maddede hiçbir sıkıntı yok. Gene Jeremy Boga için kulübüne ya kardeşim alayım bak satarsam sana da bir yüzde yirmi koyayım masaya teklifi olma ihtimali var. Gene kulübümüzün şu an bu işi çözebilmek için de oyuncunun yüzde yüzünü almayıp yüzde seksenini, yüzde yetmişini bir şekilde alayım getireyim oynatayım düşüncesi var. Yurt dışındaki haberin devamını söylüyorum. üç milyon euro kiralama bedeli. Fransız basına göre Trabzonspor yirmi sekiz yaşındaki futbolcu için üç milyon euro kiralama bedeli, yedi buçuk milyon euro satın, zorunlu satın alma opsiyonu içeren bir teklif sundu. Ve Nice yönetimi bu öneriye evet derse, kulübümüzün bu teklifini evet derse Jeremy Boga sağlık kontrolleri ve resmi imza için Trabzon'a çağrılacak. Yurt dışında haber bu şekilde. Fildişi sahili oyuncusu e, biliyorsunuz hücumun her bölgelerinde oynadığını söylemiştik. Tabii oyuncu e, Boga, ben şunu söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten iyi bir oyuncu. Her zaman da bunu sizlerle beraber videoları çekiyoruz. Transfer dönemi içerisinde Boga'nın adı geldiği dakikadan itibaren de şunu söylüyorum arkadaşlar. Fatih Tekke oyuncuyu çok istiyor. Yani bu oyuncu üzerinde Fatih Tekke birinci önceliği gözüküyor. Yani alalım biz bu oyuncuyu getirelim, ondan sonrakine bakalım düşüncesi var ki ben gene söylüyorum. Jeremy Boga yani alanı alacaklardı. Gideceklerdi Muhammed El Yunusi'yi alacaklardı. Bu iki tane adam alacağınıza al abicim bu adamı diyorum ben. Ben yine söylüyorum. İkisine vereceğine al abicim bu adamı. Net bir adamın olsun. Allah'ın izniyle tutar tutmaz. Hani e, orasına bakarız ama bu adam isim olarak, kariyer olarak iyi bir oyuncu. Ve bu ligin içinden geçecek bir oyuncu. Yani bu oyun, bu takım, bu tarz oyuncular, bu tarz oyuncular genelde e, bizim ligimizde başarılı oluyorlar ve Jeremy Boga'da da böyle bir durum söz konusu oldu Jeremy Boga'da. Bu da sizinle beraber paylaşmak istedim. Gene bir Batagov gelişmesi var. Kulübümüze gelen teklifler var. on beş milyon euroya kadar çıktı iddiaları var. Batagov konusunda da kulübümüz Biz kesinlikle hani on beşe vermeyeceğiz iletmişler. Yani bir geri adım yok. Batagov'un çünkü biliyorsunuz iyi bir stoper ki ben hani şu an bakıldığında yerini de dolduramadık. Hani Wuf'u alsaydık şu an Batagov bence yolcuydu. Şu ana kadar gidebilirdi. Onun yerini de dolduramadık. E şimdi Batagov'u gönderdiğimizde takımın en problemli yeri neresi olur? Ben size söyleyeyim, stoper hattı olur. Niye? Onu da şimdi konuşacağım ama bir takımın savunması kötüyse ileride dört atarsın beş yersin. Bak net söylüyorum, dört atarsın beş yersin. Savunmanı, merkezini iyi tutarsan bizim ligimizde savunması iyi olan takım küme de düşmez. Ee, şampiyonluk yarışından da kopmaz. Savunman kötüyse beş at altı ye, dört at beş ye, üç at dört ye. Bunlar seni yorar. Her zaman bir kırılma olur ve oyuncular içerisinde de ya ben atacağım zaten arka taraf çöp, bitik diyecekler. E şimdi sen Batagov'u gönderdiğin takdirde sen e, arkada Savic'in sakatlandığı durumda stoperde oynatacağın oyuncular belli. Salih ile Okay oynar. Salih evet iyi bir oyuncu olma yolunda ama ben Okay'ın stoperini kesinlikle beğenmiyorum. Salih mi Okay mı? Ben Salih derim sizlere ama ikisiyle de ben şampiyonluğa gidebilir miyim böyle? Serdar Saatçi neler katar tartışılır. E, onun dışında stoper mevkisinde e, Ali Şahin'e ne kadar güvenebilirsin? Ama Savic sakatlandığı dakika pertsin. Pertsin ki bu oran çok yüksek bir oran, bu ihtimal. E, bu adamı gönderdin Batagov'u, yerine bir adam alman lazım. Kimi alacaksın, o da çok önemli. Bana kalsa ben Batagov'u da tutup bir adam daha alırım. Bana kalsa. Keşke böyle bir şey yapabilsek. İyi bir kadro kuracaksak bir başarısızlık var, bir zaman kaybı var, ciddi bir problem var ama bana kalsa yapabiliyorsam ben giderim abicim, e, takımımı kurarım. Ya Batagov'dan gelen paraya da ihtiyaç var tabii. Orası da ayrı bir durum. Batagov'dan gelen bir paraya da ihtiyaç var. Orası da ayrı bir durum. Ryan Bania'ya e, güven yok gibi gözüküyor. Gidecek gibi gözüküyor. Onunla alakalı da yeni bilgiler gelmeye başlıyor. Onu da bir sonraki videomuzda daha detaylı bir şekilde Ryan Bania konusunu değerlendiririz. Ben Ryan Bania'ya bilmiyorum tabii son idmanlarında neler yapacak, son durumu neler, bunları bilmiyorum ama ben bir Trabzonspor taraftarı olarak ve canlı bir Bania'yı izlemiş birisi olarak ayaklarının kötü olduğunda hemfikirim. Ama ben e, kesinlikle bizim takımımızda hani e, kadroda olması gerektiğini şu an için düşünüyorum. Geçtiğimiz dönemlerde de oynadı. Biraz tecrübe de kazanmıştır. E, ben değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii top Fatih Tekke'de. Fatih Tekke şimdi transferde de işin içerisine girmeye başladı ki ben bunu çok eleştirdim. Hocamızın oyuncularla görüşmesi gerekiyor demiştim. Ben akıl vermek istemem ama demiştim. FaceTime yapması lazım. Oyunculara bir proje sunması lazım derken Fatih Tekke işin içerisine girdi. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.